Merhaba arkadaşlar, ben Derin Bade. Bugün yanında birkaç tane Blackpink kartları var ve onların arkasındaki şeylere bakacağız. Mesela birinci kartımızı seçiyorum. Birinci kartta hepsinin olduğu bir fotoğraf. Arkasında sadece Blackpink yazıyor. Bu yüzden bunu geçiyorum. Ondan sonra arkadaşlar şunları biliyorsunuzdur. Arkalı önlü. Böyle şu an bize Jisoo ya da Jennie ikisinden biri çıktı. Siz yorumlara ne olduğunu yazın. Ben çünkü ikisini çok karıştırıyorum. Arkasında bu gece zehirle kaplanmış bir çiçeğim. Arkadaşlar altında Jennie'nin imzası var ama bu gerçek değil imzası. Çünkü Jennie'nin gerçek adı Jennie olmadığı için, ha Jennie'ymiş bu arada zaten. Jennie'nin adı gerçekten Jennie olmadığı için imzasının Jennie diye olması imkansız bir şey. Mesela Jennie'nin gerçek imzasını almak çok zor. Burada da Lisa var. Gerçek adı Lalisa. Bunu biliyorsunuz. Manoban. Aynı zamanda kendisi pozisyonu ana, dansçı, lider, rapçi, alt vokal, makne. Doğum yeri Bangkok, Tayland. Doğum tarihi 27 Mart 1997. Burç, Koç. Koç burcu olanlar liseyle aynı. Boyu 1.67 cm, kilosu 46, kan grubu 0, aile, anne, baba. Hobileri bisiklet sürmek, uyumak, en sevdiği renk sarı, en sevdiği sayı 27. Bunu da bir kenara koyalım. Burada bir tane daha Jennie var. Şöyle fotoğrafı. Ben diğer kızlar gibi değilim diyor. Yine Jennie'nin imzası yine sahte. Sonra burada yine aynı fotoğrafları ve Blackpink yazıyor. Rose. Bu oyun değil çünkü hiç kaybetmedik. Rose'un imzası da gerçek değil. Çünkü gerçek adı Rose bile değil. Aslında Kim gibi bir şeydi. Mesela bu da Blackpink yazan bir böyle bir kart. Bu da Jennie. Gerçek adı Kim Jennie. Burada Jennie soyadını kullanmış. Soyadı doğrultusundan imzası belki gerçek olabilir. Soyadı doğrultusundan. Böyle. Gerçek adı Kim Jennie. Pozisyon ana rapçi, lider, vokal. Doğum yeri Ankara. Doğum tarihi 16 Ocak 1996. Burcu Oğlak, Çin burcu Domuz. Boyu 1.63. Kilosu 50. Kan grubu B. Aile, anne, baba. Hobileri fotoğraf çekmek, kayı ve kum ile oynamak. En sevdiği renk siyah ve pembe. En sevdiği sayı 3 ve 1. Evet arkadaşlar, kartlarımız bu kadardı. Birçoğunun imzası gerçek değil.
Bunu zaten anlamak zor bir şey değil. Bildiğiniz kadarıyla. Bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar burada hiç abone olup yorum yazmıyorsunuz. Hele hiç yorum yazmıyorsunuz ve like atmıyorsunuz. Like'larınızı bekliyorum. Size de tıklayın. Bay bay.